Kaç kere gerçekten aşık oldunuz? Bu videonun altına yazsanıza. Size ben de gerçek aşkın en saf, en temiz halinin, benim gördüğüm en temiz halinin hikayesini anlatacağım. Bir çift tatile giderler. Bir erkek ve bir kadın. O tatilde beraber kaldıkları pansiyonda diyeyim, bir doktor çift vardır. Bir kadın ve bir adam ve onların da çok tatlı 4 yaşında bir kızı vardır. 4 yaşındaki kızla beraber bunlar hep beraber akşam yemeği yerken kız o diğer gelen çiftin erkeğine bildiğiniz aşık olur. Bakar böyle gözleriyle, anneleri, annesi babası inanamaz o doktor olanlar. Bütün akşam öyle geçer, herkes şaşkınlık halinde. Sonra sabah kalkarlar. O çiftten kadın olan mutfaktadır, bir şeyler yapar. Sonra erkek orada değildir ama o küçük kız gelir ve kadına sorar, kıza sorar, der ki Ahmet olsun adı bu erkeğin aşık olduğu büyük adamın. Ahmet abi yok mu der. Kadın da der ki Ahmet abi gelecek birazdan. Sonra Ahmet abi gelir. Kız yukarıdan aşağı doğru Ahmet abiye bakar ve sadece şöyle der. Yine mi? <laughs> Yine mi? Yine mi? Kaç tane yine mi hissi yaşadınız bugüne kadar çok merak ediyorum. Dünyanın en güzel hissi tabii ki bu aşk hissi. Karında kelebekler uçması vesaire. Kaç kere yine mi yaşadınız bugüne kadar yazsanıza.